ABC üçgeni iç açıortayları ile 3 tane üçgene ayrılmış ve bu üçgenlerin alanları S1, S2, S3 ve gördüğünüz gibi tabanlarla orantılı. Eşittir K dersem S1 buradan AK, S2 ve S3, BK ve CK olur, yani tabanlarla orantılı olurlar. Peki neden? Biliyoruz ki iç açıortayların kesim noktası üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Merkezden teğetlere dikler inersek bu dikler bu üçgenlerin yükseklikleri olacaktır ve hepsi yarıçap olduğu için eşit olacaktır. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2, yükseklik bölü 2'ler eşit olduğuna göre alanlar da tabanlarla orantılı olur. S1 A çarpı R bölü 2, S2 B çarpı R bölü 2, S3 C çarpı R bölü 2. R bölü 2'leri yalnız bırakırsak, yani A'yı bölü olarak, yine B'yi bölü olarak, C'yi bölü olarak karşıya atarsak hepsi R bölü 2 eşit olacak. S1 bölü A, S2 bölü B ve S3 bölü C bize verildiği gibi eşit olarak bulunur.